yirmi dokuz Ekim ne düşünüyorsun?
Bir kilometre sonra Ataşehir yönündeki O bir O iki Çamlıca
Sen benim çekiyorsun.
<laughs> Evet.
bağlantısı otoyoluna doğru soldan.
Vlog çekiyorum yine. <laughs> Kendi kendine çek. Beni ne bulaştırıyorsun? Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Kameraya bakmana gerek yok. Sen yola bak.
Ben yola bakıyorum zaten şu anda. Fenerbahçe arabasını gördünüz mü?
Gördük. Burada da var. Nerede? Burada kocaman göbeğinin üzerinde. Ee, bu da konum. Evet.
Buradan ne diyor bir de?
Düz diyor baba. Bir şey demiyorum. Bu kitabı var ya, bizim okulda kitap yedi yüz T L'ye satıyordu. İn- İnternette gördüm, iki bin sekiz yüz T L'ye satan da vardı.
Evet.
Ataşehir yönündeki O bir O iki Çamlıca bağlantısı otoyoluna doğru soldan.
Ben de hemen koyayım internete iki bin sekiz yüz T L'ye, bir kere bile kullanmadım.
iki bin sekiz yüz satıp yedi yüzden tekrar alalım.
Ha, bir akıllı sensin.
Ha?
Bir akıllı sensin.
Zoom işte ne güzel. Bak buraya sokuyor bizi. Biz de bir Ataşehir'e sokuyorlar.
Allah Allah. Şimdi bugün İstanbulspor'la Fenerbahçe'nin e, maçı var. Olimpiyat Stadı'nda. O yüzden deplasman, deplasmana, deplasmana maç izlemeye gidiyoruz. Ben de onu hazırlıyorum. Bir de bu şey vlog olacak. Ben, benimle bir hafta vlog olacak. Yani bu haftanın son günü ve haftanın son günü bir hafta review olacak. Elimden geldiği kadar her hafta video yapmaya çalışıyorum ama bu hafta okul çok yoğundu. Ee, zaten vlogda da görebileceğiniz üzere. Bayağı yoğundu. Bir gün, bir günde iki üç tane quiz'e girdiğimizi hatırlıyorum. Keza lab vardı. Lab çok güzeldi ama labda video çekmeme hocalar izin vermedi. <laughs> Ee, başta fotoğraf çekebiliyorduk ama sonra fotoğraf çekmek yasaklandı. Ama zaten hani böyle e, muhtemelen YouTube'un da paylaşmamı onay vermeyeceği e, türden şeyler yaptığımız için laboratuvarda yani kan alma, işte e, kanlı deneyler yaptığımız için. Yani kanlı deneylere YouTube izin vermiyor bildiğim kadarıyla ve kanlı görüntülere de izin vermiyor. Gerçi Instagram bile trigger warning koy-, koyuyor. O yüzden hani o tür bir şeyler paylaşmak istemedim ayrıca. Çünkü hani bildiğin kanlı deneydi. Kan grubu deneyi yaptık. O yüzden e, öyle. Onun bir şey yok. Ha bir de geçen hafta şeye gittim. Ee, neydi? Farmatiklerin yani eczacı girişim, e, girişimci eczacıların konfer-, konf-, konferansına gittim geçen hafta. Gayet güzeldi. Ben böyle sağlık alanındaki konferanslara, seminerlere gitmeyi çok seviyorum. O yüzden hani Türk Miske'de, TÖBE'de baş, e, katılmıştım zaten en başında. O yüzden e, o tür böyle sağlıkla, işle alakalı business türü şeyler tam böyle benim Konfor alanıma giriyor. Öyle. Şimdi saç... Şimdi dişlerimi de fırçaladım. Saçımı zaten toplayacağım. Ve e, o böyle hafif bir makyaj yapacağım. Zaten uçuğum olduğu için e, çok bir şey yapamam. Maalesef. O yüzden hafif bir makyaj yapacağım. Önce eyeliner diye çekeceğim tabii ki. E, hafif bir şekilde bir şey olmasını istediğim için. E, kahverengi eyeliner çekeceğim ama önce kapatayım gözümü ve göz çevremi. Öyle. Lise bir olması beni çıldırtıyor. Ablam hala tuvaletten çıkamadı ya. Ee, bu bu arada Maybelline'in Fit Me kapatıcısı. Bu, bunu kim vuruyor merak ediyorum. İnşallah kardeşim değildir, yoksa ayıp yani, vurulmaz öyle. Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Ve uçuklarımı da görüyorsunuz zaten. Evet, gördüğünüz gibi uçuklarıma değdirmeden yüz makyajımı tamamladım. Ee, bir tık yani oldu gibi. Şimdi eyeliner'ı çekip kalem, e, eyeliner'ı çekip ne yapacaktım? Hayır, rimeli sürüp üstümü değiştireceğim inşallah nasip olursa. Forma var bir tane. O formayı giyeceğim. Onun üstüne kazak giyeceğim. Bunu giyeceğim. Onun üzerinde sivit giyeceğim, giyeceğim çünkü hava soğuk ve maç akşam. O yüzden sıkıntı oluyor. Olabilir yani. Üşürüm kesin. Evet, üstümü de giyindim. Kazağımı falan, her şeyi. Ağırım. Evet baba, bugünün anlam ve önemi.
Bugün günlerden Fenerbahçe.
Yani her gün gibi.
Bugün özellikle Fenerbahçe. üç yüz yedinin intikamını almaya gidiyoruz.
Bugün olimpiyat stadına gideceğiz. Değil mi?
Evet, İstanbul Olimpiyat Stadı'nda İstanbulspor'la çok farklı bir skor olacak inşallah.
İstanbul Spor'la değil mi yapacağız? Kaç kaç sence, kaç kaç bitecek?
yedi sıfır yakışır üç yüz yedinin
Oha.
Pardon.
intikamı.
<laughs> O olay ne baba?
Benim ayak biraz büyük ya, zor yürüyorum. kırk beş numara ya.
Efendim?
O olay ne?
Akılları sıra üç Temmuz göndermesi yapıyorlar Fenerbahçe'ye FETÖ'cüler.
Baba öyle şeyler söyleme ama.
Öyle ama o anlam, anlam, anlamı o.
Ama YouTube'a söyleme.
Kim yapıyorsun?
Anlamı o.
Müslüm abi hep bana döküyorsun ya. Duş aldım.
Limon hijyendir ya. Kola.
Baba.
Ecem'i çekemem. Ecem sen çıkmıyorsun. Ama ne güzel koyuyorduk ya. İslam abi. O durun poz verin size fotoğrafını çekeyim. Böyle sen sarılın.
Şimdi
Tamam.
zaman.
Onu dedim zaten. Ecem de oradan metroya biner evine gider değil mi Ecem? Değil mi baba? Bu niye herkes sessiz oldu aniden?
Aslında bu kalacak. Ben bunu sabah bırakacağım. Bu boşu boşuna gidiyor.
Bahsedeceğimiz atopik dermatit olarak düşünecek olursak da e, immünolojik sistemin, yani bağışıklık sistemimizin de en önemli komponentlerinden bir tanesini deri oluşturuyor. Bugün atopik dermatit diye konuşacağımız ve artık gittikçe de başımızın belası olan, belki de modern toplumların önümüzdeki on yıl içerisinde daha da fazla göreceği bir hastalık e, popülasyonundan bahsediyoruz. Bunlardan da bahsetmeye çalışacağım. Pek çok görevi var. Alt alta yazdığımız zaman, derinin görevlerine baktığımız zaman fiziksel ve kimyasal zararlara karşı korumak, örneğin vücut ısısının düzenlenmesi, örneğin vücut ultraviyole B ışınları yardımıyla D vitamini sentezi gibi pek çok fonksiyonu kendi içerisinde barındıran bir organımız. Ve immün sistem olarak da baktığımızda en fazla bizi ilgilendiren immün sistem parçası olarak düşündüğümüzde de derinin en üst katı olduğunu görüyoruz. Yani epidermis dediğimiz derinin en üst tabakası bizim immün sistemdeki cevabını dışarıya veren ya da vermeyen bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Yapıyı şöyle değerlendirecek olursak, şuradan göstermeye çalışayım. En dışta bulunan e, epidermis ve bariyer tabakası, alt tarafta bulunan dermis tabakası da
yirmi dokuz Ekim'de düşünüyorsun?
Bir kilometre sonra Ataşehir yönündeki O bir O iki Çamlıca
Sen benim çek.
<laughs> Evet.
bağlantısı otoyoluna doğru soldan
Yok çekiyorum yine. Kendi kendimi çek. Beni ne bulaştırıyorsun? Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Kameraya bakmana gerek yok. Sen yola bak.
Ben yola bakıyorum mesela şu anda. Fenerbahçe arabasını gördünüz mü?
Gördük. Burada da var. Nerede? Burada. Kocaman göbeğinin üzerinde. Ee, bu da konum. Evet.
Buradan ne diyor bir de?
Düz diyor baba. Bir şey demiyorum.
Bu kitabı var ya, bizim okulda kitapçı yedi yüz T L'ye satıyordu. İn- İnternette gördüm iki bin sekiz yüz T L'ye satan da vardı.
Evet.
Ataşehir yönündeki O bir iki
Ben de hemen koyayım internete iki bin sekiz yüz T L'ye, bir kere bile kullanmadım.
iki bin sekiz yüz satıp yedi yüzden tekrar alalım.
Ha, o bir akıllı sensin.
Ha?
Bir akıllı sensin.
Zoom işte ne güzel. Bak buraya sokmuş bizi. Biz de bir Ataşehir'e sokuyorlar.
Allah Allah. Şimdi bugün İstanbulspor'la Fenerbahçe'nin e, maçı var. Olimpiyat stadında. O yüzden deplasman, deplasmana, deplasmana maç izlemeye gidiyoruz. Ben de onu hazırlıyorum. Bir de bu şey vlog olacak. Ben, benimle bir hafta vlog olacak. Yani bu haftanın son günü ve haftanın son günü bir hafta review olacak. Elimden geldiği kadar her hafta video yapmaya çalışıyorum ama bu hafta okul çok yoğundu. Ee, zaten vlogda da görebileceğiniz üzere. Bayağı yoğundu. Bir gün, bir günde iki üç tane quiz'e girdiğimizi hatırlıyorum. Keza lab vardı. Lab çok güzeldi ama labda video çekmeme hocalar izin vermedi. <laughs> Ee, başta fotoğraf çekebiliyorduk ama sonra fotoğraf çekmek yasaklandı. Ama zaten hani böyle, e, muhtemelen YouTube'un da paylaşmamı onay vermeyeceği, e, türden şeyler yaptığımız için laboratuvarda yani kan alma, işte, e, kanlı deneyler yaptığımız için. Yani kanlı deneylere YouTube izin vermiyor bildiğim kadarıyla ve kanlı görüntülere de izin vermiyor. Gerçi Instagram bile trigger warning koy-, koyuyor. O yüzden hani o tür bir şeyler paylaşmak istemedim ayrıca. Çünkü hani bildiğin kanlı deneydi, kan grubu deneyi yaptık. O yüzden, e, öyle. Onun bir şey yok. Ha bir de geçen hafta şeye gittim. E, neydi? Farmatiklerin yani eczacı girişim, e, girişimci eczacıların konfer-, konf-, ıı, konferansına gittim geçen hafta. Gayet güzeldi. Ben böyle sağlık alanındaki konferanslara, seminerlere gitmeyi çok seviyorum. O yüzden hani Türk Miske'de, TÖBE'de baş, e, katılmıştım zaten en başında. O yüzden, e, o tür böyle sağlıkla, işle alakalı business türü şeyler tam böyle benim konfor alanıma giriyor. Öyle. Şimdi saç Şimdi dişlerimi de fırçaladım. Saçımı zaten toplayacağım. Ve, e, o böyle hafif bir makyaj yapacağım. Zaten uçuğum olduğu için, e, çok bir şey yapamam. Maalesef. O yüzden hafif bir makyaj yapacağım. Önce eyeliner diye çekeceğim tabii ki. E, hafif bir şekilde bir şey olmasını istediğim için. E, kahverengi eyeliner çekeceğim ama önce kapatayım gözümü ve göz çevremi. Öyle. Lise bir olması beni çıldırtıyor. Ablam hala tuvaletten çıkamadı ya.
Ee, bu bu arada Maybelline'in Fit Me kapatıcısı. Bu, bunu kim vuruyor merak ediyorum. İnşallah kardeşim değildir, yoksa ayıp yani, vurulmaz öyle. Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Ve uçuklarımı da görüyorsunuz zaten. Evet, gördüğünüz gibi uçuklarıma değdirmeden yüz makyajımı tamamladım. Ee, bir tık yani oldu gibi. Şimdi eyeliner'ı çekip kalem, e, eyeliner'ı çekip ne yapacaktım? Hayır, rimeli sürüp üstümü değiştireceğim inşallah nasip olursa. Forma var bir tane. O formayı giyeceğim. Onun üstüne kazak giyeceğim. Bunu giyeceğim. Onun üzerine sivit giyeceğim, giyeceğim çünkü hava soğuk ve maç akşam. O yüzden sıkıntı oluyor. Olabilir yani. Üşürüm kesin. Evet, üstümde giyindim, kazağımı falan, her şeyi. Ağırım. Evet baba, bugünün anlam ve önemi.
Bugün günlerden Fenerbahçe.
Yani her gün gibi.
Bugün özellikle Fenerbahçe. üç yüz yedinin intikamını almaya gidiyoruz.
Bugün olimpiyat stadına gideceğiz. Değil mi?
Evet, İstanbul Olimpiyat Stadı'nda İstanbulspor'la çok farklı bir skor olacak inşallah.
İstanbul Spor'la değil mi yapacağız? Kaç kaç sence, kaç kaç bitecek?
yedi sıfır yakışır üç yüz yedinin
Oha.
Pardon.
intikamı.
<laughs> O olay ne baba?
Benim ayak biraz büyük ya, zor yürüyorum. kırk beş numara.
Efendim?
O olay ne?
Akılları sıra üç Temmuz göndermesi yapıyorlar Fenerbahçe'ye FETÖ'cüler.
Baba öyle şeyler söyleme ama.
Öyle ama o anlam, anlam, anlamı o.
Ama YouTube'a söyleme.
Kim yapıyorsun?
Anlamı o.
İsmail abi hep bana döküyorsun ya. Duş aldım.
Şey olmaz, limon hijyendir ya. Kola.
Baba. Ecem'i çekemem. Ecem sen çıkmıyorsun. Ama ne güzel koyuyorduk ya.
Kayıt olmayın adam gibi. Aç oyunu bu tarafı be.
İslam abi.
Ya ebenizin amı ya.
O durun poz verirsin, fotoğrafını çekeyim. Böyle sen sarılın.
Sarılalım.
Şimdi
Bu kadar yapabiliyoruz, söylüyoruz.
Tamam.
zaman.
Onu dedim zaten. Ecem de oradan metroya biner evine gider değil mi Ecem? Değil mi baba? Bu niye herkes sessiz oldu aniden?
Aslında bu kalacak. Ben bunu sabah bırakacağım. Bu boşu boşuna gidiyor.
Evet, bugün okulumuzda e, normalden değişik bir gün. Bugün standlarımız var, kulüp standlarımız.
Evet. Aynen. Bugün standlarımız var. Ben uğramadım. Ben, ben uğramadım. Standlarımıza uğramadım ben. Bugünün anlamı... Bugün Nisan'ın bana iddia sözü vardı. O bana onu ısmarladı. O yüzden günün anlamı önemi soğuk baklava.
Başka e, quizlerimiz var, derslerimiz var.
Onlar günün anlamı önemleri değil onlar. Gerçekten anlamsız ve önemsizleri ya. Artık beni sal, beni sal, tamam yeter, ben daha ne söyleyeyim ya. Günün anlamı ve önemi mi?
Evet. Bugün okulumuzda sıradan dışı bir gün. Standlarımız var.
O bu, bugünün anlamını soruyor ama. Dünün anlamını değil, bugünün anlamı. Ama bugünün anlamı...
Tamam burayı ama bu güzel olmadı şimdi, boş yaptım.
Abla dedi bana. Abla dedi.
<laughs> Anne videodaydı.
Bana abla dedi. Abla selam. Devam et. Abla dedi bana.
Aa ama ben girdi onlar, hani yer yoktu. Anne merhaba ver demek ister misin?
Hayır.
Tamam. <laughs> Ne kadar kırıcı bir insan.
For iron for the hemoglobin synthesis.
YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyacağım, sen ona göre poz ver.
If there is no iron in the blood, then you will see iron deficiency anemia.
Kızlar.
Or in a vegetarian woman, breastfeeding woman, but if she is vegetarian, what is the cause of anemia in, in her children?
Bak. Bak bak. Doğal da.
Evet arkadaşlar, şimdi dersteyiz ama ölüyoruz.
Man, malnutrition, but what is the cause? Which nutrition deficiency?
Çok sıcak. İçin yanıyor, dışarısı mı yanıyor?
She doesn't eat milk, meat, egg, uh,
Her yerim yanıyor. Yangın var.